Yeni bir videodan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizler için ilişkilerinde neden tükenmişlik yaşıyorsun? Neden çok fazla yorgun hissediyorsun? İlişkide böyle bir yakınlaşmayla alakalı neden genelde artık kaçınmaya çalışıyorsun? Neden kendini kapatıyorsun özellikle? Bunların arka planında var olan uyum bozucu şema perspektifiyle bu sorunları ele almaya çalışıyor olacağım sevgili arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar yani burada en çok gözüme çarpan şemalardan bir tanesi kendini feda şeması oluyor. Kendini feda şeması varsa eğer ruhsal sistemimizde böyle bir yapımız olduğunda genelde kendi ihtiyaçlarımızı ikinci plana koyarak karşı tarafın istekleri, beklentileri, ihtiyaçlarına çok fazla odaklanma eğilimi içerisinde oluyoruz. Yani benim isteklerim, ihtiyaçlarım bunlar çok da öncelikli olmayabiliyor. Varsa yoksa bir başkasının isteği, ihtiyacı, özellikle yakın ilişkilerinde böyle bir çok talep eden, ihtiyaçlarının karşılanmasıyla ilgili bir beklenti içerisinde olsam bile bunları ifade etmekle ilgili genelde iş dünyanda bunları dışarıya yansıtmıyorsun. O yüzden arkadaşlar yani uzun süre kendini feda ediyor olmak ciddi anlamda bir tükenmişliğe neden olacağını düşünüyorum. Çok fazla karşı tarafın ihtiyaçlarına odaklandığınızda, ihtiyaçlarıyla alakalı mücadele ettiğinizde, çaba gösterdiğinizde ve özellikle bunu karşı taraftan göremediğinizde oldukça bir tükenmişlik hissi içerisinde olmanıza, hayal kırıklığı hissetmenize neden olabilir. O yüzden bir yerden sonra artık yeterse yeter deyip belki de o yakınlık kurma durumu içerisine geçmiyor olabilirsiniz. Yani madalyonun tam ters yüzünü sergileyerek bu sefer ilişkilerinizi sürdürme eğilimi içerisinde olabilirsiniz. Tabii her ikisi de problemli olarak düşünebiliriz. Yani aşırı fedakarlık da, aşırı ben merkezci olmak da ilişkilerde çok istemediğimiz bir şey. Orta dengesini tutturabilmek burada çok önemli oluyor. Yani bir yerden ihtiyaçlarını ifade edebilmek ve aynı zamanda karşı tarafa da destek olmaya çalışmak. Ama arkadaşlar işte bu kendini feda şeması olduğu zaman bunu çok fazla yapamıyor davranışlarınızda. Yani ya aşırı fedakarlıkla varsa yoksa diğerlerinin ihtiyaçları, isteklerine yönelik ve onların sorunlarını çözmeye yönelik çok fazla bir mücadelenin içerisine girerken kendinizi buluyorsunuz. Çok fazla empati yapmak, diğerlerinin sorunlarıyla alakalı düşünmek, bunlara çözümler üretmeye çalışmak aslında oldukça yıpratıcı bir şey. Fakat bu şema olduğu zaman arkadaşlar bunu yapmadığınızda ve böyle bir destek vesaire çaba sarf etmediğinizde sanki çok kötü bir şey yapıyormuşsunuz gibi bir hissiyata kapılma ihtimaliniz de olabiliyor. Biz buna bencillik fobisi diyoruz. Örneğin yakın bir arkadaşınızın sizden istemiş olduğu bir istek ya da sorunuza yönelik herhangi bir çaba sarf etmiyor olmanız orada sanki çok kötü bir şey yapmışsınız gibi bir duyguya kapılmanıza neden olabiliyor.
Yani çok büyük bir gaddarlık, belki çok büyük bir bencillikmiş gibi bunu algılayabiliyorsunuz. Belki arkadaşınız sizden, e, onun, e, ev işleriyle alakalı yardımcı olmanızı istedi, sallıyorum. Ya da ödevini yapması, yapmanızla alakalı destek olmanızla alakalı böyle bir, e, talepte bulundu. Fakat sizin de o dönemde, o durumda çok da enerjik hissetmediğiniz için bunu geri çevirdiniz. Ve böyle bir davranışta bulunduğunuz için de kendinizi çok kötü hissetme ihtimaliniz olmuş olabilir. Örnekler çok fazla çoğaltılabilir. Ee, örneğin işte bir sorunuyla alakalı konuşmak istediğini söylediğinde ve belki de siz de o anda çok da konuşmak istemediğinizi ifade ettiğinizi varsayalım. Yine burada da böyle yoğun bir suçluluk hissi, bencillik yapmışsınız gibi, kötülük yapmışsınız gibi bir duyguya kapılma ihtimaliniz yüksek oluyor. Bu şema var olduğu zaman arkadaşlar ilişkilerde genelde hep kendi ihtiyaçlarınızla ilgili ve isteklerinizle ilgili, beklentilerinizle ilgili çok böyle bir ön planda olma durumunuzla ilgili zorluk yaşıyorsunuz. E, va-, yaptığınız şey karşı tarafın ihtiyaçları, istekleri, e, onun beklentilerini karşılamaya yönelik bir çaba içerisinde oluyor duygu sisteminiz. Ve eğer bunu yapmadığınızda, yani, e, o karşı tarafın isteklerini, arzularını karşılamadığınızda arka planda cezalandırıcılık dediğimiz bir şema yapısı aktif oluyor. Yani çok kötü bir insansın sen, e, nasıl arkadaşına hayır dersin, o zor anında onun yanında olmak zorundasın, e, ve işte ev temizliğine çağırdıysa eğer gitmemezlik yapmamalısın, bu çok kötü bir şey, e, sen çok kötü bir insansın gibi. İçinizde belki de böyle konuşan bir ses, e, ya da bu ses değil de hissiyat oluşabilir. Suçluluk hissiyatı özellikle yoğun bir şekilde deneyimlemiş olabilirsiniz. İşte tam olarak bu yoğun suçluluk hissinden kaynaklı, e, o davranışı yaparken kendinizi buluverirsiniz. Yani hani belki iş-, işiniz var, belki çocuklarınızla ilgilenmeniz gerekiyor, belki kendinize zaman ayırmak için böyle bir vakit ayırdınız. Fakat bu yoğun suçluluk duygusuyla baş başa kalmamak için yaptığınız hamle karşı tarafın ihtiyaçlarını karşılamakla ilgili bir mücadele içerisine girmek oluyor. Yani benim ihtiyaçlarım, isteklerim daha önemli ya da bunlar karşılıklı olması gereken bir şey gibi durumu değerlendirmekte biraz zorluk yaşayabiliyorsunuz. Yani zihniniz o kısmı çarpıtabiliyor. Ee, tabii ki de burada yani söylemek istediğim şey karşılıklı olduğu zaman herhangi bir problem yok. Yani hani, e, işte sizin de ev temizliğiniz vesaire falan olduğunda arkadaşınız size destek oluyorsa orada yapmak gayet mantıklı oluyor ama yani siz bunu, e, işte talep etmiyorsunuz. Yani kendini feda, e, şemasına sahip olduğunuz için ve arkada da, e, biraz daha güçlü bir şema yapısı var. Bu şema yapısı duygusal yoksunluk arkadaşlar.
Duygusal yoksunluk şeması olduğumuzda ihtiyaçlarımızın, isteklerimizin ne, ne istiyoruz? Yani karşı tarafta benim ihtiyacım ne? Yani bunu çok fazla talep etmiyorsunuz, dillendiremiyorsunuz ve bilmiyorsunuz da. Yani hani bu bunu nasıl yapacağınızı, neye ihtiyacınız olduğunu, bunu ifade etmekle ilgili oldukça zorluk hissediyorsunuz. Ruhsal sisteminiz bu kısmı çok fazla pratikleştirmediği için ve bilmediği için böyle bir engele takılıyorsunuz ve genelde bu isteklerinin vesaire olmasıyla alakalı herhangi bir talepte bulunmadığınızda karşı tarafın da aynı şeyleri size koşulsuz bir şekilde yapmasını bekliyorsunuz. Bunu söylemiyorsunuz çünkü ihtiyacınızla alakalı neye ihtiyacınız olduğunu tam net kestiremiyorsunuz ve bu ihtiyacınızı dillendirmek, ifade etmek, istemekle ilgili yine zorluklar yaşıyorsunuz ve karşı taraftan da böyle bir şeyin anlaşılmasını bekliyorsunuz. İhtiyaçlarınızın, isteklerinizin, zorlanmışlıklarınızın yanında onun size yardım etmesini bekliyorsunuz. Tabii genelde bunları ifade etmediğimizde ve karşı taraftan arkadaş ilişkisi olabilir, bu partner ilişkisi olabilir, iş arkadaşınızla yaşamış olduğunuz bir ilişki paterni olabilir. Burada kendi ihtiyaçlarınızla, isteklerinizle ve beklentilerinizle alakalı herhangi bir adım atmadığınız için karşı tarafta sizin ne ihtiyacınız olduğunu, ne istediğinizi çok da anlamakta zorluk yaşayabiliyor. Ve şema öyle çalışıyor ki genelde hep sizin fedakarlık yaptığınız ama karşı tarafın çok da bencilce davrandığı kişilere çekilme ihtimaliniz de oldukça yüksek oluyor arkadaşlar. Yani bu şema size sizin ihtiyaçlarınızı karşılamayacak kişilerle ilişki kurdurmasına neden oluyor. Yani çünkü orada ihtiyacınızı talep etmiyorsunuz zaten. Böyle bir mücadelenin içerisine de girmiyorsunuz. Şunu istiyorum, bunu bekliyorum, işte şu saatte şöyle bir şeye ihtiyacım var vesaire gibi hani böyle bir adım atmadığınız için ilişkinizi düşündüğünüzde karşı taraf da zaten onun için biçilmiş bir kaftan oluyorsunuz. Yani genelde o bencil, ben merkezci insanlara kolayca onlarla ilişki kurma eğilimi içerisinde oluyorsunuz. Çünkü orada fark etmiyorsunuz. Yani karşı taraf bencil mi, ben merkezci mi, yani sadece kendini mi düşünüyor? Bu ihtiyaçlarınızı çok fazla dillendirmediğiniz ve bunu talep etmediğiniz için de bu karşı taraf tarafından anlaşılmıyor, görülmüyor ve siz de bencil olup olmadığını anlayamıyorsunuz. Çünkü söylemediğiniz zaman karşı tarafla gerçekten verecek mi, vermeyecek mi, destek olacak mı, olmayacak mı bunu görememiş oluyorsunuz. O yüzden arkadaşlar yani işte sürekli bu bencil insanlarla belki de uzun süreli ilişkiler yaşamak, sürekli o fedakarlık içerisinde olmak, aşırı nezaketli, belki empatik, sorun dinleyen, yardım eden, ve sıkıntıları çözmeye çalışan bir yapının içerisinde olduğunuzda bu bencillikle baş etmekle ilgili oldukça kendinizi sıkışmış ve tükenmiş hissediyorsunuz. Yani çünkü ilişkilerde sürekli tek taraflı veren olmak, tek taraflı biraz daha ağırlıklı bir şekilde ihtiyaçları karşılayabilen olmak oldukça yıpratıcı bir şey, yorucu da bir şey. Yani bizim her zaman e, dilediğimiz ve umduğumuz şey bunların biraz da karşılıklı olmasıyla alakalı. Yani tabii bu çetele tutmak gibi değil. Yani o bana bunu yaptı, ben de ona şunu yapacağım falan gibi değil de yani en azından bir denge, ahenk içerisinde olmuş olmasına önem vermemiz gerekiyor. Fakat işte bu kendini feda ve arka plandaki o duygusal yoksunlukla alakalı yaşamış olduğunuz şema kaynaklı problemleriniz bu dengeyi tutturabilmekle alakalı sıkıntılar hissetmenize neden olabiliyor. Örneğin işte karşı taraf çok bencil ve sizin kendini feda şemanız var. Siz hep veriyorsunuz, yardım ediyorsunuz, sorunlarını dinliyorsunuz. Ama karşı taraf çok da bunu yapmıyor. Yani siz bunu fark etmiyorsunuz bile. Yani bunu karşı tarafın yapmadığını anlamıyorsunuz bile ilk etapta. Ve uzun süre böyle bir yapının içerisinde olduktan sonra bir zor bir duruma düşüyorsunuz. Gerçekten desteğe ihtiyacınız oluyor. Ve böyle bir şey talep ettiğinizde ya da söylediğinizde ya da anlamadığında karşı taraf ciddi bir hayal kırıklığı içerisine giriyorsunuz. Yani çok üzülüyorsunuz. Ben bunca yıldır bu kadar mücadele vermişken, emek sarf etmişken neden benim zor dönemimde bana destek olmuyor, bana yardım etmiyor diyerek bu sefer ilişkilerden kopmaya başlıyorsunuz. Yani kimseyle yakınlaşmamaya, kimseyle temas kurmamaya ve biraz daha bununla ilgili sıkıntı hissetmeye çalışıyorsunuz. Yani sıkıntılar hissediyorsunuz. Yani burada yapacağımız şey arkadaşlar, önce bu şema yapısını fark etmek, ihtiyaçlarımızın ne olduğunu anlamaya çalışmak, yani ilişkilerden ne bekleyebilirim, ne isteyebilirim? Bununla ilgili bir talepte bulunuyor olma hali burada oldukça önemli bir baş etme yöntemleri arasında olacaktır diye düşünüyorum. Değişim için arkadaşlar isteklerden bahsetmek, ihtiyaçları ifade etmek. Yani ev temizliği ile alakalı yardıma ihtiyacınız varsa bununla ilgili yardım talep etmek. Ya da ödevinizle ilgili zorluk yaşıyorsanız bununla ilgili arkadaşınızdan böyle bir şey istemek. Yani bana bununla ilgili yardımcı ol, şu konuyla alakalı bunu yapabilir misin benim için falan diyerek böyle biraz daha kendinizle ilgili ya da eşinizden örneğin Yani gerçekten bunaldıysanız çocuklara bakmasını talep edebilirsiniz. Birkaç saatlik böyle bir destek istiyor olabilirsiniz, isteyebilirsiniz. İş arkadaşınızla alakalı hazırlamanız gereken raporla ilgili bir yardım talebinde bulunabilirsiniz. Yani biraz orada yani bencilce gelse bile, size çok tuhaf ve garip gözükse bile böyle bir istekte bulunmak, yani bunu talep etmeye çalışıyor olmak. Ve talep ettikten sonra zaten o ilişkinizin gidişatını da kolaylıkla yön verebilirsiniz. Eğer siz gerçekten böyle bir şey istedikten sonra karşı taraftaki insan, arkadaş, eş ya da yani iş arkadaşı olabilir, artık kimse bu. Ya bana ne kardeşim, hani ne yaparsan yap gibi bir modun içerisinde oluyorsa onunla çok derinleşmemek gerekiyor olacak. Yani biraz daha orada kimle yakınlaşmanızın, kimle böyle daha sağlıklı bir ilişki kurabileceğinizi de anlayabilmiş oluyorsunuz. Ama o tek taraflı verdiğiniz zaman, tek taraflı bu mücadelenin içerisine girdiğinizde, karşı tarafın ihtiyaçlarına odaklı destek olma süreci içerisinde olduğunuzda şey anlayamıyorsunuz. Yani gerçekten karşı taraf benim ihtiyaçlarımı görebilecek mi, anlayabilecek mi, buna karşılık gösterebilecek mi kısmı görmekte zorluk yaşıyorsunuz ve bunun uzun dönemli sonucunda gerçekten ihtiyaç olduğunuz ve sıkıntı hissettiğiniz dönemlerde böyle bir destek alamadığınızda büyük bir hayal kırıklığı içerisine girme ihtimaliniz de oldukça yüksek oluyor. O yüzden burada başta bunu yapmak zorundasınız. Yani ilişkide gerçekten o karşılıklılığı yakalayabileceğiniz kişileri seçmekle ilgili böyle bir şey yaptığınız zaman bunu görebiliyor olacaksınız. Yoksa bunu yapmadığınızda, talep etmediğinizde, ihtiyaçlarınızla ilgili destek istemediğinizde ne yazık ki karşı tarafta ya dur senin de şuna ihtiyacın var, ben şunu karşılayayım falan gibi böyle bir hamle ne yazık ki yapmıyor. Yani bu, bu insanlar ve empati yapabilen durumda olan kişilerin sayısı o kadar düşündüğümüz kadar fazla değil. O yüzden burada mecburen yapacağımız şey bu insanları empati yapabilen, karşılıklı destek olabilen kişileri bulabilmek için mecburen yapacağımız hamle ihtiyaçlarımızla alakalı destek istemek ve onun karşılanıp karşılanmadığını arkada check etmek ve ona göre ilişkilerimizin gidişatını düzenlemek ve sınır koymak belki ya da derinleşmek, yakınlaşmak. İlişkilerde aslında üç tane aşama var. Önce bir bağlanma aşaması içerisinde oluyoruz. O bağlanma aşaması derinleşip derinleşmeyeceğimizi belirliyor aslında ya da ayrılıp ayrılmayacağımızı. Oradaki o bağlanma aşamasında aslında yapacağımız pratikler olması gerekiyor olacak bunlar. İhtiyaçlarımızla ilgili, isteklerimizle ilgili bunları dillendirmek, ifade etmek ve karşı tarafın tutumuna göre, davranışlarına göre bir o ilişkinin derinleşip derinleşmeyeceğine karar vermek. Eğer gerçekten orada böyle bir destek hissiyatı içerisinde oluyorsanız, yani karşı tarafın sizinle ilgilendiğini hissedebiliyorsanız Burada derinleşmeye giriyor ama işte duygusal yoksunluk olduğunda arkadaşlar gerçekten size destek olup olmadığını da çok da anlayamayabiliyorsunuz. Yani çünkü şöyle bir yapı var. Yani çocukluğunuzdan beri gelen sistem bu. Hep problemlerinizi kendiniz çözmüşsünüz, kendiniz halletmişsiniz, kendiniz baş, baş etmişsiniz. Ee, yani hep kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuz için yani bunu çok bilmiyorsunuz şeyi, istemeyi, talep etmeyi, yani diğerlerinin yardımı olarak hayata tutunmanın nasıl bir şey olduğunu çok deneyimleyemediğiniz için bununla ilgili repertuarınızda böyle bir şey yok. O yüzden repertuarda böyle bir şey olmadığı için yani benim e, talep edilmesi durumunda nasıl karşılanacak, karşı taraf ne yapması gerekiyor yu da anlamakta oldukça zorluk yaşayabilirsiniz. İşte burada yani bu buraya anlaşılması için de yapacağımız hamle talep etmek ve onu gözlemlemek. Yani gerçekten siz olsanız mesela kendinizi onun yerine koyup o sizden böyle bir şey istese siz ne yapıyor olurdunuz? Yani işte iş yerindeki o durumu düşünün. Projesiyle alakalı sizden destek istiyor. Zor durumda olduğundan bahsediyor. Gerçekten orada siz o projesiyle alakalı arkadaşınıza ne yapıyor olurdunuz? Ya bana ne mi derdiniz? Ya da işte böyle tiye mi alırdınız? Ya da ne bileyim oyalar mıydınız? Ya tabii tabii destek olacağım falan deyip hiçbir şey e, yapmıyor mu olurdunuz? Yoksa tam tersi yani hani böyle e, kendi işinizi gücünüzü bırakıp e, ona destek olmaya mı çalışırdınız? Biraz daha e, işe kendinizi merkeze koyarak yani ben olsam ne yapıyor olurdumu sorgulayıp karşı taraftan da öyle bir e, talepte bulunma hali içerisinde olduğunuzda en azından o e, yapının nasıl olduğuna dair anlama ihtimaliniz oldukça yüksek olacaktır diye düşünüyorum. E, fakat arkadaşlar yani o suçluluk duygusu yani talep ettiğinizde e, ya da karşı tarafın isteklerine, e, ihtiyaçlarına çok fazla cevap vermediğinizde özellikle bencil insanlarla çok fazla haşır neşir oluyor olacağız. Ki bu zamana kadar hani videonun konusu da biraz o. Neden uzaklaştın, neden kendini tükenmiş hissediyorsun ilişkilerinde? Aslında o sürekli o bencilliğe maruz kaldığın için, sürekli veren durumunda olduğun için ve ihtiyaçlarını, isteklerini ikinci plana koyduğun için ve bencil kişilerin isteklerine hayır diyemediğin için ve hayır dediğin için de suçluluk yaşadığın için aslında biraz da o yapı bu şekilde devam ediyor. Yani bir anahtar kilit ilişkisi gibi uyumlu gibi gözüküyor ama patolojik bir sıkıntıya neden olabiliyor. O yüzden arkadaşlar burada yani karşı tarafın isteklerine de eğer gerçekten o size değer veren, önemseyen, ihtiyaçlarınıza kulak veren bir yapıda değilse o sizden istese bile burada sınır çizmeye çalışıyor olacaksınız. Yani uygun olmadığınızı, yapmak istemediğinizi, zamanınızın olmadığını, var olan işte odaklanmanız gereken bir şeyler olduğunu yapabiliyor olsanız bile yapmayacaksınız arkadaşlar. Bu, yani burası oldukça böyle nokta bir yer. Yani çok önemli bir nokta.
Genelde duygusal yoksunluktan kaynaklı hep o baş edebilme gücüne sahip olduğunuz için yani hani bunlar çok büyük bir problem gibi gözükmeyebilir sizin için. Hani ne var canım, hani iki dakikada gideyim evini temizleyivereyim ya da iki satır bir şeyler yazıvereyim, bir şey olmaz arkadaşım için. İşte bunları yapa yapa duygu sisteminiz artık bir yerden sonra tükenmeye başlıyor. Yani artık kaldırabilecek durumda olmuyorsunuz. Özellikle dediğim gibi yani bu burasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bencil olan insanlarla ilişkilerinizde o, o şekilde oluyor. Yani böyle bir döngünün içerisine girmenize neden oluyor. Umarım sevgili arkadaşlar biraz böyle faydalı bir video olmuştur sizler için. En azından ilişkilerde neden tükenmiş olabilirse. Ve şu